Ver elini pek de beni
Ve güzel insanlar, köydeyiz. Geç kalmış bir açılış diyeceğim. İbrahim Hazer Parkı. Geç oldu ama güç olmasın diyeceğim. Memlekete hayırlı olsun. Bakalım ne verebilirsek seyriniz güzel olsun. Ve 20 Temmuz Cumartesi. Evet, takipçilerim var burada. Almanya'dan takipçilerim. Ender Göce'ye selam olsun. Seviliyorsun Ender. Belediye başkanımız burada. Ahmet Kaygısız. İbrahim Hazer Beyefendi burada. Hoş geldiniz yayınıma diyeceğim. Geç olan ama güç olmasını diyeceğim. Geç kalmış bir açılış.
Evet.
Başkanıma nasip oldu. Belki böylesi daha hayırlıydı.
İnşallah.
İnşallah. Devam gelecek mi İbrahim abim?
Başkanımız önümüzü açtığı müddetçe inşallah olur.
Başkanım zaten geniş düşünüyor hakikaten. Kimse beklemiyordu. Buranın açılışını da beklemiyordu ama görüntüsü, görseli çok farklı oldu. Bir bu kadar yaptığınız masraf kadar bir daha yaptınız.
Evet.
Keşke olmasaydı.
Keşke.
Hayırlısı diyecek.
Hayırlısı.
Evet, İbrahim Bey'e özellikle çok teşekkür ediyorum.
Başkanım siz bir şey diyecek misiniz?
İlçemize bu aleykümselam.
Selamünaleyküm. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun başkanım.
Bu hizmeti sunmasında tabii en büyük pay onun kendisinin. Kendisinden Allah razı olsun. Akşamları özellikle aileler açısından vakit geçirecek yer sorunu oluyordu. İnşallah bundan sonra artık İbrahim Bey parkın diğer şeylerini tamamladı. Bundan sonra biz sahip çıkacağız. Tabii el birliğiyle İnşallah insanlarımıza, Çayıralan halkına güzel hizmetlerde bulunacağımızı düşünüyorum. Personelim de biz de her zaman, her daim Çayıralan halkının hizmetindeyiz. Teşekkür ederim.
İşin gücün rast gelsin başkanım diyeceğim. İbrahim abi yalnız ilk tavlayı benle oynayacaksın.
İnşallah.
<laughs> Evet, herkesi tavla oynamaya bekliyoruz.
İnşallah.
Parkımız açılıyor. İbrahim Hazer Parkı. Seviliyorsunuz. Takipte kalın.
Hadi.
Evet, ablalarım çalışıyor. Duygu çalışıyor, Esra çalışıyor. Esra bakar mısın bir? Esra bakmıyor. Hallarına selam buradan. Kaç alan vardı Esra? Kaç? Evet, seni de çekiyorum. Alıyor şu anda abi. Esra'nın bütün alanlarına selam olsun. Ellerinden öpüyorum hepsini. Evet, Gıdıklı'ya selam söylüyor başkanım. Başkanım kolay gelsin. Hayırlı olsun diyeceğim. Abdülbaki abim.
İbrahim Bey'e çok teşekkür ediyoruz.
Evet, İbrahim Bey'e hakikaten teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Böyle güzel bir yeri Çayırlan'ımıza kazandırdığı için.
Sayın iş adamımız, hayırsever iş adamımız Sayın İbrahim Hazar Beyefendi'ye çok teşekkür ediyorum. Bu teşvikleri yapan Sayın Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Kaygısız Bey'e de aynı zamanda teşekkür ediyorum. Allah hepsinden razı olsun.
Evet, hocalarım da burada. Hoş geldiniz hocalarım. Duasız olmazdı tabii.
Araya alsınlar.
İbrahim abi tekrar hayırlı olsun. İlham hocam seviliyorsunuz. İbrahim Hazer Dinlenme Parkı. Ve berberimiz. Erkek sen gel. Gelsene erkek sen. Mücahit seviliyorsun.
İnan senden geçemiyorum. Yine sarhoş oldum geceliyorum. Aklımda sorular çözemiyorum. Gündüz mü gece mi bu göremiyorum. Sen de dur, deme sakın bana etme kabul. Sen de vur, beni her seferinde böyle yapar. Sen de dur, sen de dur. Harcayıp ömrümü tüketip işini sen de dur. Nereden bulur? Düştüm bu belaya bir kere geliyor erken sonu. Erken sonu. Alsam dudağını dudaklarından. Boşver geçiyorum, gerek yok uzatmanından. Vuruldu bir şarkısı kulaklarımda. Hayatımdan bıktım geçiliyor tuzaklarından.
Sayın Kaymakamım, değerli protokol ve kıymetli Çayıralanlılar, İbrahim Hazer Parkı'nın açılışına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, ilçemizde akşamları ailece vakit geçirebilecek bir yer olmadığı sürekli bize dert yanılıyordu. Bu yönde talepler vardı. Biz de sağ olsun hayırseverimiz İbrahim Hazer'e bu konuyu arz ettik. Kendisi de esirgemedi maddi ve manevi imkanlarını. Ona sizlerin huzurunda tekrardan teşekkür ediyorum. Kuvvetli bir alkış istiyorum.
Ben geçebilir miyim?
İşletme ile ilgili mutlaka ufak tefek pürüzlerimiz olacaktır. Bunlar da sizin affınıza sığınıyorum. Yavaş yavaş inşallah sizlere layık şekilde hizmet etmeye çalışacağız. Allah hayırlı uğurlu etsin tekrardan. Sağ olun, var olun. Parkla ilgili değil de kısa bir birlikteliğimizle alakalı bir iki şey paylaşmak istiyorum. Vaktinizi çok almak da istemiyorum. Şimdi 31 Mart seçimlerinden sonra tabii ilçemizde farklı farklı şeyler de olsa ilçemizin tüm siyasi partileri Çayıralan'ın kalkınmasına yönelik girişimlerde bulunuyor. Onlara, özellikle parti başkanlarına bu konuda bizlere göstermiş olduğu desteklerden dolayı ayrıyeten çok teşekkür ediyorum. Bir kuvvetli alkış onlara istiyorum.
Tabii bu siyasi kanatla birlikte Sayın Kaymakamımız da yeni başladı. O da bizler gibi. Kaymakamımızın da çok desteğini gördük bu konuda. Ondan da Allah razı olsun. Tabii siyaset, bürokrasi, devletin bir yumruk gücü olduğumuz zaman sizlere daha iyi hizmet edeceğimize inanıyoruz. İnşallah birliğimiz daim olsun. Hayırlısı olsun diyorum. Çok teşekkür ederim. Hepinizden Allah razı olsun. Saygılar sunuyorum. Bir dakika plaketimiz, evet. İbrahim Hazer Bey'e, hayırseverimize küçük de olsa çam sakızı çoban armağanı bir plaketimiz var. Ona kendisine takdim edeceğim müsaade buyurursa.
Hayırlı uğurlu olsun efendim.
Ve parkımız açılıyor. Kurdele keseceğiz. İlçemize hayırlar getirsin diyeceğim. Dileyeceğim. Allah hayırlı uğurlu eylesin.
Hayırlı uğurlu olsun. Burası süs havuzumuz. Şuralarda dinleme yerlerimiz var. Aynı bölge. Ondan sonra şuradan isterseniz efendim soldan alın.
Evet, videomuzun sonuna geldik. Baktığınız yer aydınlık. Gününüz güzel. Yanınızda böyle güzel insanlar olsun diyeceğim. Seviliyorsunuz. Takipte kalın.